Bu sene altıncısını düzenlediğimiz İstiklal Sürüşü'ndeyiz. Dediğiniz gibi e, İnebolu'dan, Türkiye Cumhuriyeti'nin İstiklal Madalyalı tek ilçesi olan İnebolu'dan başlayıp önce Küre Dağları'nı aşıp sonra Ilgaz Dağı'nı aşıp Anıtkabir'e kadar devam eden üç yüz kırk dört kilometrelik bir motosiklet korteji. Ee, uzunluk olarak da hem Türkiye'nin hem de dünyanın e, en uzun kortejlerinden birisi. Ee, öncelikle Kastamonu'ya ait bir S T K olarak ve Kastamonular olarak İstiklal yoluna duyduğumuz e, saygı sebebiyle gerçekleştiriyoruz ve e, üç gündür hem İnebolu'ya ulaşmaya çalışan sekiz ilden motorcu kardeşlerimiz var. Bunlar üç gün boyunca hem yağmurda geldiler, orada yağmurda kaldık ve bugün de yağmurda sürdük. Muhtemelen yarın pek yağmur olmayacak ama hepsi şunu biliyor, bu yağmur onları mutsuz etmiyor. Çünkü istiklal mücadelesini özümsemişler. Ee, o yüzden hava şartları zorlaştıkça, sürüş şartları zorlaştıkça herkesin suratında bir gülümseme görüyorum. Diyorlar ki biz de tarihte olduğu gibi böyle biraz daha zorlu bu etabı geçiyoruz, biraz daha hissediyoruz diye.